Selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim Doblo'nun son kontroller yapılıyor. Siyahla gri arasına bantlar çekiliyor. Hüseyin Usta sağ olsun özene bezene en ufak bir şey varsa dahi tekrar tekrar astar boya attı ve araçta sıfır hata olarak boyaya hazırladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ya arkadaşlar sağ sol çamurluk, motor kaputu için arabanın her yerini Hüseyin Usta her zaman böyle mi bu iş ya?
Evet.
Doblo'nun her yerini arkadaşlar gördüğünüz gibi sarıyor böyle. Aslında yani cama boya moya bulaştığı zaman geçmiyor arkadaşlar. Ya da herhangi bir yere. Demek ki böyle olması gerekiyor ya. Gördüğünüz gibi boyaya hazır arabamız. Şu kaput aralıkları çok açıktı. İkisini de aynı eşit şekilde ayarladı sağ olsun. Gördüğünüz gibi farların yerleri falan çok açık duruyordu. Evet. Hüseyin ustamız uğraşıyor. Aynı anda bir araba daha boyanacak galiba. Yavaş yavaş kenarlarına bant çekiyorlar. Bir de bu aracı Kahramanmaraş'tan İstanbul'a gelirken arkadaşlar şöyle bir sorular soruluyor. O araba niye çok bağırıyor diye. Arkadaşlar Kahramanmaraş'a, Güneydoğu Anadolu bölgesine giderken Adıyaman'a, şuraya buraya Kırşehir, Kayseri yolunu kesinlikle denemeyin. Çünkü arkadaşlar 50 kilometre hız sınırı koymuşlar. 3. viteste bağırtıra bağırtıra gittim ya. Onun için motorumda en ufak bir sıkıntı yok. Allah'a şükürler olsun. Yavaş yavaş boyamaya başlıyoruz arkadaşlar. Boyarken bir yanında takılayım biraz ya. <clears throat> Çok ince attın, neden?
Bir kat kapatmıyor.
Kaç kat atacaksın?
İki kat.
Tamam. <clears throat> Vernik atacaksın mı buna?
Yok, bir kat daha atacağım buraya.
Bir kat boya daha mı atacaksın? Tamam. O zaman 3 kat oluyor. Bir kat ince atıldı. Ondan sonra bir kat daha atıldı. Ve üçüncü katını atıyor arkadaşlar. Bundan sonra da vernik atacak. Hem boyayı dış etkenlerden korumak için boyayı sertleştirip, güçlendirip ve parlak görünmesini sağlayan verniği atacak arkadaşlar. Şimdi bu üçüncü kat boya. Lokum gibi oldu. Lokum. Hacı Bekir lokumu gibi oldu be. Evet arkadaşlar, verniğimiz de atıldı. Şöyle pırıl pırıl uf. Nasıl parlıyor maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, nasıl parlıyor? Tampondaki parlaklığı da göstereyim arkadaşlar. Bırak bırak bırak.
Hasan'a hazırlık yapıyorum. Sağa sola giderken arabayı vursun diye. Vallahi billahi ya. Bir parçaya gönderiyorum, ya bir yerini vuruyorlar ya bir yerini kırıyorlar ya. Araba da güzel boya. Çok güzel boyadın ha usta, eline sağlık ha. Vallahi eline sağlık. Güzel boyadın.
Bunun boyasını az bir şey ayırın. Bunun kocası çok.
Boyasını ayırın. Fazla çıktıysa tekrar boyatma ihtimalimiz olabilir. Doblo'nun son durumu arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Cafer Usta gece rüyasında gördü herhalde arabayı. Sabah erkenden gelmiş. Tamponu falan toplamış. Cafer Usta'ya demiştim, tamponun şu bitişik yerleri güzel olsun diye. Hep ayrık duruyordu. Allah razı olsun. Mis gibi olmuş vallahi. Evet, şu birleşim yerlerini çok güzel yapmış. Teşekkür ediyorum Cafer Usta'ya. Boya da lokum gibi parlıyor. Cafer Usta bir kaputu indirsene. Şurada bantlar kalmış, sonra çıkarız. Şöyle son halini bir göstereyim millete de. Kapatma, sonra ayar yaparsınız onu. Evet. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Odaklıyım. Maşallah. Çok güzel olmuş. Cafer Usta çok güzel olmuş değil mi? Evet, içime sindi ya. Yani şöyle gerçekten boya lokum gibi olmuş. Sonra bir de bu komple pastacılığa geçeriz. Değil mi Cafer Usta? Evet arkadaşlar. Benim için en çok tampon birleşim yerleri önemliydi. Onu da Cafer Usta mis gibi yapmış. Evet. Doblo trafiğe çıkmaya hazır. Eline koluna sağlık Cafer Usta. Evet. Cafer Ustam çalışırken biz de dükkanımıza gidelim. Evet. Doblomuzun son hali arkadaşlar. Çok güzel olmuş maşallah ya.